Nilevra, bence burası kamp yapmak için ideal. Aynen, bence de ideal. O zaman ben biraz ateş yakmak için odun toplamaya gideyim. Olur. Of ya, ben de sıkıldım. Ne yapsam ki acaba? Bu da kim böyle?
Merhaba dünyalı. Ben uzaydan geliyorum. Sakın ha sakın bağırma. Eğer bağırırsan seni öldürürüm. Ben üzgünüm ama seni kaçırmam gerekiyor. Çünkü ben de insan olmak istiyorum.
Bence yalan söylüyorsun.
Hemen şuradaki benim arabama biniyorsun. Binmezsen seni öldürürüm. Şuradaki yeşil araba.
Tamam tamam, biniyorum. Yeter ki bana zarar verme. Sen de kimsin? Evra nerede?
Ben bir uzaylıyım.